Yayınıma hoş geldiniz. Milli Eğitim geçici işçileri her zaman olduğu gibi iki ay ücretsiz izine çıkarılmadan haklarının, bu sorunlarının çözümünü istiyorlar. Çalışma Bakanı yeni göreve geldiğinde yaptığı ilk açıklamalardan birisi de geçici işçilerle ilgili düzenlemeydi. Sayın Bakan'a tabii ki bu sözünü tekrar hatırlatmak isterim. Geçici işçi düzenlemesiyle ilgili bir işçi var ki yedi yıl on yıl çalışıyor. Artık bu işçinin geçiciliği mi kalmış? Bu işçi sürekli olmalı. Evet, bunu anımsatan, bu durumu evet anladığımız cümleler kullanmıştı. yedi yıl on yıl çalışan bir işçi nasıl geçici olur diye. Çok güzel bir tespit, pozitif bir açıklamaydı. Şimdi bu işçilerimizin sayısı otuz beş bin. Ve bu otuz beş bin kişiyi üç kişilik bir aile olarak hesaplarsak bu düzenleme yüz bini aşan bir nüfusu ilgilendiriyor. Ve işçilerimizin özellikle bir Haziran'da çıkış alma durumunda olanlar ve on beş Haziran'da çıkış alma durumunda olanları var. Bu yüzden ilk çıkış alma ücretsiz olarak iki aylık izne çıkış alma durumu olanların durumu için elli sekiz gün kaldı. Burada tüm S T K'ları, emekçilerle ilgilenen tüm S T K'ları, tüm medyaya da tabii ki sesleniyorum. Bu işçilerimizin haklarını sadece düzenlemede geçici ibaresinin yerine sürekli yazarak çözmek çok kolay aslında. Bu duruma maliyenin rıza olmaması diye bir durum yok. Kanun geçti mi maliye de otomatikmen o vizeyi vermek durumunda. İşte bu sebeple bir an önce bu düzenlemenin hızla geçirilmesi için başta Çalışma Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın eşgüdümle hızlı bir çalışma yapmasını ve işçilerimizin bu haklı talebine olumlu yanıt vermek için, güzel haberi vermek için çalışarak tabii ki bu konuda güzel bir haberi kamuoyuna duyurmalarını istiyoruz. Ben de bakanın ilk geldiği, evet Sayın Bakan'ın ilk geldiğindeki yaptığı sözleri destekliyorum. beş on yıl çalışan bir işçinin geçiciliği kalmaz. Bu sebeple Orman Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı, KİT'ler ve birçok yerde çalışan geçici işçilerin tam kadro ihtisası, yani on iki ay çalışma ülküsünden böyle bir düzenlemenin yapılmasını gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. elli sekiz gün sonra her geçen gün pahalılaşan bir yaşama ücretsiz iki ay izin için bu işçilerimizi gelin yollamayalım. Gelin bu mübarek günlerde Ramazan ayında o işçilerimiz için güzel kararları almayı ve onları Ramazan bayramına çifte mutluluk ve sevinçle yollayalım.
Umutluyuz. Her zaman umutlu olmak gerekiyor. Umutsuzluk asla olmamalı. İnşallah bu sene bu sorunun çözümü sağlanmalı ve bu işçilerimizin mağduriyeti de giderilmeli. Güzel temennilerde bulundum. Sizlerin görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Taleplerinizi bekliyoruz. Ne gibi düzenleme yapılsın, nasıl olsun, durumunuzu anlatabilirsiniz yorumlarda. Sağlıcakla kalın.